Dolapta çok var ya. Evet, bacanak aldım diyor. Hadi bakalım.
Acaba aldı mı?
Acamı aldı mı? Ortamımız efsane, ateşimiz.
Ya şuraya şuraya.
Şu en baştakinde var. Hadi bacanak, ne yapmışsın be? Bekliyoruz. Şöyle arkadan alalım bacanağımızı. Evet. Oy maşallah maşallah. Tabak tabak tabak. Masum. Tabak tabak. Abi indir, ne yapıyorsun, düşüreceksin. Evet. Bacanağımız bir yapıştırdı. Evet, rekorunu kırmış bulunmakta.